Selamlar. Nasılsın?
İyilik, sizden ne haber? <laughs>
Seda Türkmen'le beraberiz. Bir alkış alalım sizlerden.
Evet, ben Seda.
Öncelikle çok teşekkür ederiz. Sana kötülük ettik gibi geldi bana. Çünkü yani konuştuktan sonra bayağı mesajlaştık ve bayağı sancılı mesajlar geldi senden.
Ya ben en son Hakan'a şöyle bir mesaj attım. Böyle hani işte evrensel olmakla karaktersiz olmak arasında çok ince bir çizgi var. Hani ben böyle artık böyle öbür tarafa doğru meylediyorum. Çünkü gerçekten her şeyi dinliyorum dedim. Burada müthiş bir hani müzik bir, yani öyle bir yerden de değil de yani kafama ne eserse onu dinliyorum.
Ha.
Ve çok karışık ve çok mahvolmuşum. Yani biz oyuncular mahvolma, insanlar daha doğrusu böyle yer arıyoruz yani mahvolmak için. Sebep arıyoruz. Malum bizde de sebep çok. Hem ülkece hem falan.
Tabii tabii. Tabii canım.
O yüzden böyle hani ya çok var yani, işte 5 tane seçtim.
Zor zor biliyorum. 5 şarkı zor biliyorum.
Dedim ya 2 olacak ya 20 olacak yani, o da olmaz da yani böyle bir şey olması ya da bir tane söylesin falan.
Evet. Aynen öyle dedi bu arada. Evet.
Yani ben buraya gelince bile değiştirmeyi hani değiştirebilirdim.
Bu arada arada şarkılar değişti de.
Evet, evet. Evet, çok çağrı yani artık şöyle yani 5 şarkı gerçekten mahvolduğum şarkı ama sonra sizin de başka mahvolduklarımı da paylaşabilirim isterseniz. Türkmen Seda Instagram hesabım. <laughs> Oradan
Bu arada evet ya Tuğçe paylaşacağını söyledi. 120 parça falan seçmiş aslında.
çok mantıklı. Ben de zaten Tuğçe'den sonra gaza geldim. Yani beni daha iyi tanıyabilmeniz, <laughs> 5 şarkılık tanımamanız, daha genişletmek için onu.
Ben aslında böyle biri değilim gibi.
Böyleyim.
Ha böylesin. Tamam. Okey.
Ama değilim de. <laughs> Aynen. Yani ben de hala zaten kendimi tartışan bir insanım. Yani olduğum insan mıyım? Yani bir saat sonra değişebilir, başka bir insan olabilirim. Böyle çok ucuz cevaplar vererek bu işten sıyrılmayı planlıyorum izninizle.
Tamam başlayalım o zaman.
Başlayalım.
İlk şarkı nedir ve neden bu şarkı seçildi?
İlk şarkı şöyle, aslında şimdi nasıl ciddileşeceğim, hemen duygusallaşacağım görün. Mahvolmak gerçekten, ben de hemen mahvolmak neydi ya tam falan diye böyle, çünkü her şeyi mahvolmak diye tanımlıyoruz. Yani tanımlıyorum. Duruzdur. Ha, evet. Eren Kazım Akay bileniniz var mı dinleyen hiç? Eren Kazım Akay. Gerçekten o çok teşekkür ederim.
Bir kişi çıktı.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Ben de bilmiyordum doğru.
Çünkü şöyle, Eren Kazım Akay'ı en çok belki Ezel Akay'ın kardeşi Neredesin Firuze'nin müziklerini yaptı. Orada da işte Öyle desene diyor. <laughs> Ya muhteşem bir adam. O yüzden bir parçasını seçtim. Size dinletmek de istedim. Lütfen rica ediyorum albümünü dinleyin. Bence bilmiyorum biraz eski. Bu arada
Biraz eski, hangi 90'lar mı 80'ler mi 2000'ler?
2000. Evet aslında eski dediğim.
Okay. Tamam, bayağı eskiye gittim ya, pardon. <laughs>
Ama şöyle yani öyle bir nostaljik bir yer yok ama mesela Hedonitopya'da seçecektim mesela.
Evet.
Aslında şimdi şey gibi neden mutsuzsun? Daha derine in, daha derine in, daha derine in derken mesela Hedonitopya düşünürken neden onu seçtim? Daha derine in, daha derine in.
Evet. Sonra buraya geldim.
Eren Kazım Akay'a geliyor. Bu müziği sevdiğim için.
Tamam. Basıyorum.
Evet artık. Evet. Güzel değil mi ama? Ha valla diğer şarkılarını da gerçekten dinleyin ve yani Eren Kazım Akay'ı sürekli böyle mesela sevenler bilirsin sen de sürekli albüm gelmesini beklerler. Böyle bir haber çıkar. Aa albüm geliyor galiba denir. Sonra yine yok falan bir şekilde yok yani değil mi?
Bir tane albüm var değil mi?
Bir tane albüm var.
Ha.
Bir de Varsayımlar Nafile diye bir şarkısı var. O da YouTube'da var. Yani Spotify'da bile yok.
Okey. Bu arada albümün adı da enteresan.
Hiçbir yerde bulamazsın.
Turkuaz Patlıcan.
Evet, evet. Mayhoş diye bir şarkısı var. Mayhoş bakar her dem aşık diye böyle tuhaf tuhaf şarkılar ama çok güzel işte böyle.
Güzel. Peki sırada ne var?
Sırada bu sıradaki şarkıyı da önce şarkının ismini mi söyleyeyim? Dur hadi onu söyleyeyim. Çünkü o zaman daha belki komik olur. Güncel Gürsel Artıksoy'dan Kibir. Aslında Hande Yener'in muhteşem albümünden Kibir. Bak benim öğrenciler geldi. Onlar hemen ay falan yapıyorlar.
Bu bir yorum zaten değil mi? Hande Yener versiyonu değil bu.
Bu bir hayır.
Okey.
Bu bir yorum Güncel Gürsel'in ve bir şekilde bizi böyle bir nasıl denir? Bir yerde böyle çok böyle şimdi mesela biz oyunculuk dersi yapıyoruz böyle. Herkes böyle işte kendiyle ilgili böyle bir yerlere giriyor, bir yerlerden şey yapıyor. Allah'ım hep başarısız hissediyorum, hep bilmem falan. Hepimizin olduğu gibi aslında öyle bir yere varıyor konu. Ve bir anda bu şarkı açıldıktan sonra herkes böyle bir transa geçip hani evet artık kendimden kaçma, kendimle ilgilenmemem lazım.
Hı.
Beni bu hale getiren ben falan gibi böyle bir duygu yaratıyor şarkı.
Okey. Böyle terapatik bir tarafı da var yani.
Bence var.
Okey.
Benim dersime gelirseniz sonunda size bu şarkının şu an belki çok etkilemeyebilir ama dersin sonunda size ne yaptığında <laughs> yok yani çok iddialı olmasın ama gerçekten çok bana dokunan bir parça. Kibir zaten Hande Yener'den itibaren çok sevdiğim bir parça.
Okey.
Bence dinleyelim parça.
Geliyor.
<laughs> Nasıl, biraz kendinizle kaldınız mı? <laughs> Mahvolmakla ilgili şimdi bir parça geliyor. Şimdi demin dediniz ya işte Tuğçe ile insan kendi şarkısını aslında... Ben bu konuda yani beni mahveden bir şarkı var. Böyle birkaç sene önce aşırı mahvolduğum bir dönem yine hepimiz gibi işte böyle yer olarak işte mekan, zaman, her şey falan böyle her şey mahvolmuş durumda falan. Ondan sonra işte biz böyle kendimize böyle çıkış yolları bakıyoruz. İşte bir şeyler yazıyorum, bir şeyler okuyorum sürekli, iş yok o zaman falan derken ben bir dizi yazdım. Böyle aslında biraz da iyileşmek amacıyla söylerler ya hep yazı yazın, mutlaka yazın vesaire diye. Sonra ben bir şey yazdım. Böyle bir 6 karakterin işte böyle arkadaşın hikayesi. İçlerinde biri var, onun üzerinden de onun mahvolmuş bir anında bir masada buluşma hikayesi 6 kişinin. Ve sonrasında da o mahvolan herkese o aslında olayı çözmek için oturup hiçbir şey çözmeyip kendi mahflarına doğru yola çıkıyorlar.
Okay.
Ve o sırada da bir parça girmesini istiyorum. O da Evdeki Saat Ekin.
Aha.
<laughs> Çünkü <laughs> vallahi alkışlayalım, gerçekten müthiş bir parça. Çünkü şöyle bir şey, Ekin o kadar iyi bir parça ki arkadaşlar gerçekten. Bence Evdeki Saat yani Eren'in de mahvolduğu şarkı Ekin ama kendisi bunu söyleyemiyor. <laughs> Yani çünkü müthiş bir şarkı. Ben şimdi tabii ki bu üçüncü yeniler falan bizi böyle çok iyi etti. Hani o öyle başlayan hikaye. Eren'le de bir şekilde Evdeki Saat'le temas etmiş bulunmuştum. Ama Ekin beni böyle nasıl diyeyim öyle bir şekilde o şarkıyla bu diziyi yazıp karakteri iyileştirip sonra da bıraktım onu orada. Yani zaten yani keşke şunu diyebilseydim. İşte geçen hafta Emmy aldı. <laughs> Ama öyle bir şey yok. <laughs> Hiçbir yere gitmedi bile.
Ne oldu bu arada o proje?
<laughs>
Duruyor mu çekmecede yoksa hani...
Çekmecede bile demeyelim. Yani şöyle gerçekten bu parçayla gerçekten bütünleşmiş bir hikaye.
Aha.
Ben de kendimi, şimdi mesela ben şöyle, ben Hakuna Matata'yı da çok severim. Hatta düşünmüştüm Aslan Kralı'nın şarkısını.
Okay. Evet.
Hani takma kafana, siktir et. Parça öyle bir parça bence.
Hı hı.
<laughs> Bak tam da yani en yakın arkadaşlarım falan tam şu an o sırada geldi Hande'de. O hepsi şahit yani.
Okay.
Ve bütün işte hepsine de aşıladım bu parçayı. Biz mesela doğum günlerimizi bile bu parça müziği eşliği altında paylaşırız falan.
Aha.
Ve böyle parça da öyle bir şey. Seni hani böyle takma kafana ya, ya boş ver siktir et ya falan dediğim bir yerden iyileştiren bir parça.
Okay. Aa.
Herkese tavsiye ediyorum.
Basıyorum.
Evet.
Evet. Evdeki saatten dinledik.
Eren.
Evet, sırada ne var?
Evet, şimdiki bunu koyup koymamakta çok kararsız kaldım. Sonra da bunu başka hiçbir yerde söyleyemem. Böyle hani bir yere yazsam fazla. Burada söylesem daha fazla gerçi ama olsun. <laughs> Şimdiki parçam aslında çok aşık olduğum bir yine Türkiye'li bir sanatçının şarkısı. Ama kendisi Köln'de yaşıyor şu an. Şimdi ona o kadar aslında Tuğçe de biraz bahsetmişti kendisinden. Ona o kadar aşıktım ki yok Tarkan işte ya. <laughs> Her genç kız gibi ben de genç kız. Ve İzmirli genç. <laughs> Şöyle yani şey yani hakikaten şimdi o aşkımı şuradan anlayın. Rüyamda onu öptüğümü mesela görmüyordum. Onun bana aşık olduğunu görüyordum. Ya o kadar aşıktım. Yani rüyam onun bana aşık olduğu. Bu tam burasını yollayabilirsin ama bundan sonrasını yollamasan daha iyi olur. <laughs> Yani inşallah belki de hani ona vesiledir bu video. Belki linç edileceğim ama yine de Tarkan'a ulaşacağım bir şekilde. Ay çok kötü hikayeler gözümün önüne geliyor. Öyle bir şey olmaz. Yani şu gerçekten onunla büyüdüm. Yani ben 87'liyim. Benim dönemim için falan. Bütün danslar, aynalar karşısında bütün albümü ezbere falan.
Konser.
Konserine hiç gidemedim. Hiç gidem. Hepiniz gittiniz mi? Ben de hep bir aksilik çıktı. En son İzmir'de bedava konser verdi.
Evet. Ona da gitmedin.
Ya nasıl gideyim ona? O sırada biz burada sahadaydık. <laughs> Değil mi hocam? <laughs> Orada da otur. <laughs> Yani şöyle, yani gerçekten çok hayranım. O yüzden de bu bir mahvolma hikayesi ise her türlü mahvoldum. Tarkan Geçecek şarkı. Kötü bir şarkı. Çok çok beklentimiz çok yüksek olduğu için çok kötü geldi bize. Buradan sevdiğimi hem severim hem yererim. Eleştirmesini de bilirim. O konuda bağnaz değilim. Yani gerçekten ben bunu o şekilde koymak istedim. Yani çok da oy toplayamadık sayesinde.
Evet, doğru, anladım.
Beklerdik.
Şimdi bütün konsepti anladım şimdi.
Yani mahvetti, mahvolduk, hiçe sayıldık.
Mahvetti yani. Evet, doğru.
Olmadı. 1 Mayıs'ta çaldılar alanda. 35. saniyede Selda Bağcan'a geçtiler. Yani tutmadı. Yani. Orada da olmadı. Halaya da dönmedi. Ritminde biraz bir yavaş, bir iki metronom falan yavaş kaldı. Bir şey oldu.
Ben içimde kalsın istemiyorum. Başıma ne geldiyse zaten içimde kalmasın, patlasın diye oldu. Belki bu da öyle olacak ama paylaşmak istedim sizlerle. Şimdi muhtemelen de çalınca oynayacağız biraz. Yani o kadar da seviyoruz. Ama belki de şeye vesile oldu.
Ne? <laughs>
Gidecek, gidecek diye de oldu. Aslında Covid'den dolayı yapmış şarkıyı ama bizim dönem itibariyle geçeceğini beklediğimiz çok şey oldu.
Yani evet. Evet. Var. Hala var. Tabii tabii.
Umudumuz o kadar, umut beslememiş olanlar hayal kırıklığına uğramış olanlardır gibi.
Evet.
O yüzden biraz öyle oldu. Ya da belki de 100. yıl marşlarını da gördük.
Yani.
Yani Parla çok iyi tabii ki ama diğerlerini de dinledik biz.
Ha.
<laughs> Belki de onlara vesile oldu. Yani o kadar üzülmememize vesile oldu. Hani o bir o bizde yine bir kahraman belki de.
Ha.
Tarkan geçecek. Yine de dans edelim, olur mu?
Düş babam artık düş yakamızdan.
Yok ya, bir şey söyleyeceğim. Şimdi dinledim, yine güzel.
Yani bence de fena değil.
Biraz da Hakan'la ona karar ver. Yine güzel.
Evet. Onu konuşuyorduk, fena değil yani gayet.
Ben çok büyük bir hata yaptım Tarkan. <laughs>
Bence çok geç bunun için ya. <laughs>
Yani şey, ya hakikaten valla şey, şu an pişman oldum, değiştirebiliyor muyum? <laughs> Yok, hayır ya. Ama niye daha iyisini beklemek sevdiğim insandan fena mı?
Hakkın hakkın canım tabii ki.
Aa,
Evet. Neyse konuyu toparlıyoruz çünkü son şarkı.
kanter içinde kaldım, Allah kahretsin.
Evet. Son şarkı.
Başıma bir şey gelirse arkamda duruyor musunuz hep?
Yok, <laughs> hayır.
<laughs> Böyle çok büyük bir baskı oluyor gerçekten, böyle bir şeyi sevmek zorunda olmakla ilgili, böyle hani işte ama falan filan bilmem ne. Tam da oradan yani zaten canımız ciğerimiz. <laughs> Ben biraz da gülelim diye hani aslında biraz da mizah anlamında bunu yaptım. Yani devamlılığı olmadı o yüzden yani.
Evet. Bu arada ya bu şarkıyla ilgili bayağı gittin geldin aslında.
Devamlılığı olsa hep
Çünkü ilk listeyi gönderdi bu yoktu ama ekleyebilirim dedin.
dedim. Evet.
Sonra eklemedin ama sonra son anda ekledin.
Mizahımı ne kadar işleyeceğine tam <laughs> karar veremediğim için. Evet, son şarkı, artık bitiriyorum. Çok şey yaptık.
Nedir son şarkı?
<laughs> Teşekkür. Son şarkı. Ya bununla ilgili gerçekten artık böyle ciddi bir yerden bitireyim. Ciddi bir yerden bitirmek mi?
Şöyle bir şey, bu şarkıyı da tabii ki yani hani işte bu şarkıyla ilgili şöyle, bu albümle ilgili, o da bir tek albüm aslında, Yavuz Çetin. Yaşamak istemem ve hani ya zaten çok bir şey söylemeye, böyle tuhaf tuhaf şeyler konuşmaya gerek yok bununla ilgili. <laughs> Yeterince zaten her şey hüzünlü, mahvolmuş ve tuhaf. Kırgın olanla ilgili böyle genelde seçkilerim öyle. Yani hani bir şeyin mahvolduğum yerler orası oluyor. Onlarla ilgili hikayede şarkının sözleri falan ya da nece oldu. O yüzden gevende severiz. Yani cıbrışça söyler çünkü derken önemli olan müzik, ne dilin kendisi değil.
Ha. Evet. Evet.
Ne nasıl tınladığı, nasıl ifade ettiği. Bütün her şeyin sonunda şunu söyleyeyim. Yavuz Çetin'le ilgili biz de çok o kırgınlıklardan geçiyoruz. Her köprüden geçtiğimizde de şöyle bir gerçekten size yemin ediyorum hep sadece aklıma oralar geliyor. Bunu yapabilme hali geliyor bununla ilgili. Daha yeni bir kitap okudum. Kaybolan Bağlar diye depresyon nedenleriyle ilgili konuşuyor. Mutlaka öneriyorum size. Ve gerçekten <laughs> yolunda mı her şey? Evet, tamam. <laughs> Ya bunun tamamen bunun toplumsal olduğuyla ilgili anlatıyor aslında. Bu yüzden de kolektif yaşamdan hiç kaçmamamız gerektiğini, yani bunu, hep birlikte bunu çözeceğimizi, tek başımıza kalmamamız gerektiğini, bunun böyle çözülmeyeceğini söylüyor kitapta. Keşke o da belki de yani hep böyle, evet.
Okusaydı. Evet.
Neyse çok fazla konuşmaya gerek yok. Eskiden böyle daha çok yaşamak istemem kısmıyla ilgileniyordum. Şimdi benden nasıl böyle bir uyumsuz yarattınız dediği kısmıyla ilgileniyorum bu yaşımda.
Güzelmiş.
Öyle oluyor şarkılar. Teşekkür ederim herkese.
Çok sağ ol geldiğin için bu arada. Ağzına sağlık, seçkine sağlık.
Sağ olun. Teşekkür ederim herkese beni dinlediğiniz için.
Deniz Celiloğlu'yla devam edeceğiz bu şarkıdan sonra.
Evet.
Çok sağ ol. Tekrar görüşürüz.
Ben teşekkür ederim.